Hocam ilk olarak zekatın anlamı nedir? Zaman zaman Kur'an'da zekat yerine sadaka kelimesi de kullanılıyor diye biliyorum. Bu konuda ne dersiniz hocam?
Ee, zekat e, farz olan, yani bir Müslümanın vermesi zorunlu olan sadaka demek.
Evet.
Ee, sadakanın daha geniş bir anlamı var. Ee, hem nafile olana hem de farz olana, ikisine birden sadaka denilebiliyor. Ancak örfümüzde sadakayla daha çok nafile olanı kastediyoruz. Zekat ise yalnızca farz olana deniliyor.
Farz olana deniliyor. İkinci olarak biliyoruz ki e, İslam'ın şartları beş tanedir. Bunlardan bir tanesi de zekat vermektir diyoruz. Zekatın dinde çok önemli bir yeri olduğu aslında buradan anlaşılıyor. Zekat neden bu kadar önemlidir hocam?
Ee, zekat Kur'an'da namazdan sonra kendisine en çok vurgu yapılan ibadet. Hadislerde de öyle. Ee, zekatın farz olduğu, İslam'ın en önemli ibadetlerinden biri olduğu ve terk edenlerin şiddetli bir azaba çarptırılacağı açıkça belirtiliyor, anlatılıyor.
Evet hocam.
Ee, mesela Sahih Buhari'de geçen bir hadiste Allah Teala kime mal verir de o kişi zekatını ödemezse kıyamet günü o mal sahibi için çok zehirli bir yılan suretine çevrilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aleyhisselatü vesselam.
Hatta o yılanı bazı özelliklerini de anlatıyor. Yılan diyor erkektir, başında tüy yok, gözlerinin üstünde iki nokta vardır.
Evet.
Yani muhtemelen yılanların en zehirlisi bunlar. Bu azgın yılan kıyamet gününde mal sahibinin boynuna dolanır.
Evet.
Sonra ağzıyla adamın çenesini iki taraftan yakalar ve ben senin zekatını vermediğin malınım der.
İnsanı ürpertiyor gerçekten hocam.
Yani evet, bu hadis aslında bir ayetin tefsiri. Efendimiz bunu anlattıktan sonra bir ayet okuyor. O ayette e, bu وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ diye başlayan bir ayet-i kerime var. Bu ayette e, Allah Teala e, diyor ki Allah'ın kendilerine verdiği mallarda cimrilik edenler sanmasınlar ki kendilerine bu hayır verir. Bu biriktirdikleri mallar onlara fayda verir. Bilakis bu onlar için şerdir.
Evet.
Bu mallar kıyamet gününde onların boyunlarına dolanacaktır buyruluyor. Ayette de bakın e, malların boyunlarına dolanacağı açıkça ifade ediliyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam boyunlarına nasıl dolanacağını bize açıklamış oluyor hadiste.
Vesselam.
E, buna benzeyen daha birçok ayet ve hadis var.
Dolayısıyla yalnızca Kur'an ve sünnete bakarak e, zekatın İslam'ın şartlarından biri olduğunu, zekatı terk etmenin cezasının ağır olduğunu e, ve hatta zekatın farziyetini inkar etmenin dinden çıkmak anlamına geleceğini anlamak mümkün.
Evet hocam. Hocam e, üçüncü olarak zekat İslam'ın şartlarından mutlaka verilmesi gerekiyor. Peki fitre ile aralarında ne fark vardır? Yani birini İslam'ın şartlarından sayıyoruz, diğerini saymıyoruz. Nasıl bir fark var zekatla fitre arasında?
Evet. Yani aralarında ne fark var? Ee, Zekat fıtır sadakasından neden farklı? Çünkü zekatın farz oluşu Kur'an ve sünnette bahsettiğimiz gibi çok açık ve kesin delillerle sabit.
Evet.
Öte yandan sahabe ve tabiun neslinden itibaren bütün Müslümanlar zekatın farz olduğu hususunda görüş birliği içerisindeler. Yani bu konuda bir icma var. Fıtır sadakasına gelince bunun zekat kadar bu konuda kesinlik olduğu söylenemez. Fıtır sadakası yani fitre, evet onunla ilgili olarak da mutlaka ödememiz gerektiğini gösteren hadisler var. Hatta hadislerde onun da farz olduğu ifade ediliyor. Ancak bazı hadislerde bu kesinliği biraz olsun yumuşatan ifadeler de var.
Evet.
Mesela yine bir hadiste Efendimizin zekattan önce onu emrettiği, zekattan sonra ise ne emrettiği ne de yasakladığı, ancak Müslümanların daha sonra ödemeye devam ettikleri belirtiliyor.
Evet.
İşte bu yüzden dört mezhebe göre de fıtır sadakasının mutlaka ödenmesi gerekir. Burada bir ihtilaf yok. Ancak zekat kadar kesin olmadığı için hiçbir alime göre de e, inkar eden dinden çıkmış olmaz. Zekattan farklı yani bu hususta. E, fitrenin İslam'ın şartları arasında olmaması da bundan kaynaklanıyor.
Evet hocam. Bundan kaynaklanıyor. Peki hocam, e, zekat ne zaman farz kılınmıştır? Mekke döneminde mi farz kılınmış? Medine döneminde mi farz kılınmıştır? Bir de farz kılınmasındaki hikmetlerden konuşalım istiyorum.
E, genellikle zekatın hicretin ikinci yılında farz kılındığı kabul edilir. E, ancak Müslümanların mali yükümlülükleri belki yardımlaşma düzeyindeydi ama daha Mekke döneminde başlamıştı.
Evet.
E, bunu biz e, Mekke döneminde inen e, infağı emreden ayet-i kerimelerden, yani vermeyi, infak etmeyi emreden ayet-i kerimelerden anlayabiliyoruz.
Hikmetleri nelerdir peki hocam?
Yani hikmetlere gelince tabii en başta fakirin ihtiyaçları karşılanmış oluyor. Ancak zekat verince sadece fakirin ihtiyaçları karşılanmış olmuyor. Aynı zamanda zengin cimrilik hastalığını da yenmiş oluyor. Yani hem zekatı veren hem de zekatı alana dönük sayısız hikmetleri var bu zekatın.
Evet. Evet.
Bir rivayette bir gün Efendimizin yanına bir adam geliyor ve kalbim katı ya Resulallah, ilacı nedir diye soruyor.
E, Efendimiz ona yetimlerin başını okşa. Bu çok enteresan gerçekten.
Evet.
E, diyor ki ona yetimlerin başını okşa ve fakirlerin karnını doyur diye cevap veriyor.
Evet.
E, sanıyoruz ki yetimlerin başını okşayınca, fakirlerin karnını doyurunca sadece onlara iyilik yapmış oluyoruz. Asıl iyiliği kendimize yapmış oluyoruz da farkında değiliz esas.
Farkında değiliz. O zaman şöyle düşünmek mümkün müdür hocam? Ee, şu an dünyadaki yetimlerle yeterince ilgilenilmediğine göre ve halen dünyada çok fazla evsiz insan, ihtiyaçlarını karşılayamayan, yani bir ilaç bile alamayan insanlar olduğuna göre bizim kalbimiz katılaşmış, katıdır, hastayız biz diyebilir miyiz?
Yani evet, çok doğru. Ee, zekat da işte bu hastalıkların ilacı.
Evet.
Efendimizin reçetesi bu.
Evet.
Ee, yalnızca manevi hastalıkların da değil aslında. Maddi anlamda da zekatın malı koruduğunu, koruyacağını haber veriyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aleyhisselatü Vesselam.
Mallarınızı zekatla koruyunuz diyor. Bakın bu hadisle ilgili olarak e, tabiundan büyük alim Hasan-ı Basri bir hikaye anlatıyor. E, Efendimiz bu sözü söylerken o hikayeye göre e, Hristiyan bir tüccar orada onu dinliyor.
Evet.
E, zekatın malı koruyacağını duyunca gidip malının zekatını veriyor ve içinden şöyle geçiriyor. Diyor ki sefere, ortağı sefere çıkmış. E, eğer onun götürdüğü mallar çalınırsa diyor, Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam'ı yalan söylediği için gidip öldüreceğim diye içinden geçiriyor.
Aleyhisselatü Vesselam.
Ama tam tersine çalınmaması, zarar görmemesi durumunda ise gidip iman edeceğim diyor. Tabi aradan belli bir süre geçtikten sonra ortağından gelen ilk mektupta eşkıyanın kervanı yağmaladığı haberi geliyor ve tam öldürmeye niyetlenmiş, bunun hazırlığını yapmış ve dışarı çıkmışken ikinci bir mektup alıyor. Diyor ki ortağı e, devemin ayağı incinmişti. Kafileden geri kaldık biz. Böylece bizim mallarımız kurtuldu. Bizim mallarımıza bir zarar gelmedi. E, işte bunun kurtulduğu haberini e, alınca e, aslında öldürme niyetiyle çıkmışken koşup Müslüman oluyor.
Evet. Müslüman oluyor. Allah Allah. Zekatın zekat verene daha çok faydası var galiba hocam. Buradan onu anladım.
Evet, zekat emri birçok ayette, mesela hatırladığım kadarıyla otuz küsur ayette namazla birlikte zikrediliyor.
Evet.
Kur'an'da namazla zekatın birlikte zikredilmesi bu iki ibadet arasında birbirini tamamlayan bir ilişkinin olduğunu da gösteriyor. Namaz şahsi yönü, yönü ağırlıkta olan bir ibadet.
Evet.
Zekat ise şahsi yönünden daha ziyade sosyal yönü ağırlıkta. Yani bu ibadetleri yerine getirmekle her iki türden sorumluluklarımızı büyük ölçüde yerine getirmiş oluyoruz. Sonra mesela zenginlerle fakirler arasında bir köprü kuruyor zekat.
Hocam köprü demişken zekat İslam'ın köprüsüdür deniliyor. Öyle değil mi?
Evet, işte hadis bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam "Ez-zekatu kantaratul İslam" diyor.
Evet, hadis. Aleyhisselatü vesselam.
Zekat toplumsal düzenin sağlanmasına, toplumsal barışın gerçekleşmesine de yardımcı oluyor işte.
Evet.
İhtiyaç sahibinin ihtiyacını görmekle belki onun hırsızlık yapmasının önüne geçmiş oluyorsun. Malını zekat vermekle korumuş oluyorsun. Haset edenin hasedinden korunmuş oluyorsun. Zenginle fakir arasında bir köprü işlevi görüyor böylece. Peygamberimiz zekat İslam'ın köprüsüdür derken alimler işte bu şekilde anlıyorlar senin de bahsettiğin hadisi.
Evet.
Tabi bu hadisin bir başka şekilde anlaşılması da mümkün. Ee, yani es-salatu imadu'd-din deniliyor ya hadiste.
Evet. Evet.
Namaz dinin direğidir. Namaz nasıl İslam binasının direği ise zekat da e, bu direklerin üzerindeki köprü, kemer olmuş oluyor.
Kemer olmuş oluyor.
Ee, yani namaz dinin direğidir. Direksiz bina nasıl olmazsa kemersiz bina olur mu?
Tabii ki kemersiz binada olmaz hocam. Hocam son olarak zekat ibadetlerin en zorudur deniliyor. Çünkü adam çalışıp didiniyor, para kazanıyor. Onun bir kısmını fakirlerle paylaşmak ister istemez. Zor geliyor yani. Bu konuda ne dersiniz hocam?
Ee, bir defa mal onun değil ki, niye biriktiriyor? Yani bırakıp gideceği mal e, hiç onun olur mu? Allah bu fakirin hakkı diyorsa verecek malının zekatını, vermeliyiz. Zahiren mal eksiliyormuş gibi gözüküyor bir de. Yani bu zahiren.
Evet.
Allah Teala Kur'an'da böyle demiyor. Zekat verdiğinde mal artıyor aslında. Mesela bir ayet-i kerimede yemhakullahu riba ve yurbis sadakat buyuruyor Allah Teala. Diyor ki e, faizle elde edilen bütün fazlalıkları Allah Teala siler, yok eder. Halbuki sadakası verilen malları ise artırır. Bakın ayet-i kerimeyle sabit. Yine bir başka ayette ve mâ enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu.
Evet.
Siz e, bir mal infak ettiğinizde Allah Teala aslında o malın yerine bir başkasını verir.
Başkasını.
Yani verirsen Allah mutlaka sana daha fazlasını verir. Her insan bunu da kendi içinde tecrübe etmiştir.
Evet. Evet.
Tecrübeye de gerek yok. İman ediyorsak Kur'an bunu gördüğümüz gibi işte açıkça ifade ediyor.
Zekatımızı vermemiz gerekiyor. Hocam Allah razı olsun, teşekkür ediyoruz. İnşallah bugünkü meseleleri ilerleyen programlarda çeşitli sorularla daha anlaşılır hale getiririz diye ümit ediyorum. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Sevgili dinleyenler, teşekkür ediyorum.